Bodrum'da iki diş hekimi arasında çıkan hisse tartışması yargıya taşındı.
Söylesin Allah aşkına.
O %30 yatırdığınız parayı da alamadınız.
Hiçbir şey alamadık. Biz kapının dışına konduk.
Edinilen bilgiye göre Gümbet Mahallesi'nde faaliyet gösteren ve 4 doktorun ortaklığında işletilen ağız ve diş sağlığı polikliniğinde hisse sahibi iki diş hekimi arasında iddiaya göre hisse tartışması yaşandı. En büyük hisseye sahip doktorun diğer iki ortakla anlaşma sağlaması üzerine başka bir şirket kuruldu. Hisse sahibi doktorlardan Gülnaz Aydın yeni şirketin dışında kaldı. Aydın daha sonra görevini sürdürdüğü iş yerine alınmaması üzerine yargıya başvurdu.
Dün çalıştığım şirkete bugün girmeye çalışıyorum ve bana burası senin şirketin değil, burası satıldı deniyor.
Yaşadığı süreçle ilgili gazetecilere açıklamalarda bulunan 7 yıllık diş hekimi Doktor Gülnaz Aydın, yaşanan durumdan dolayı mağdur edildiğini ve olayla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunduğunu söyledi.
Ortağı olduğum kliniğe ortağımla aramda çıkan problemler sonucu ortağım şirketimi yeni bir şirket kurarak üzerinde geçiriyor ve beni şirketten içeri almıyorlar. Ben dün çalıştığım şirkete bugün girmeye çalışıyorum ve bana burası senin şirketin değil, burası satıldı deniyor. Ve ticaret odasına gidiyorum, öğreniyorum ki benim şirketimin olduğu adreste, benim şirketimde hiçbir değişiklik olmadan yeni bir şirket kurulmuş. Ve bu şirket adı altında polikliniğimiz faaliyetine devam ediyor. Sadece poliklinikte faaliyette olmayan kişi benim. Bunların hepsi neden yapılıyor? Çünkü şirketimiz, kliniğimiz yeni açılan bir klinik, yaklaşık bir yıllık bir klinik. Çok iyi noktalara geldik. Çok başarılara imza attık. Ve bu kliniğin kalkınmasında benim çok büyük bir rolüm olmuştur. Artık bu noktalara geldikten sonra, klinik tuttuktan sonra ortağım beni devre dışı bırakmaya çalışmıştır. Benim hissemi yok pahasına almaya çalışmıştır ve ben bunu kabul etmeyince de, hissemin değerini bana vermediğinde, ben bunu kabul etmeyince de bana psikolojik baskı uygulayarak beni klinikten çıkartmanın her türlü yolunu denemiştir. Ben kliniğe girdim, her zaman klinikte kullandığım anahtarlarımı kliniğin kapısına sokmaya çalıştım ve ortağım yanıma geldi ve bana dedi ki anahtarlar değişti, haberin yok mu? Ben de ne demek yani, burası benim kliniğim değil mi diye sorduğumda burası senin kliniğin değil, içeri giremezsin şeklinde beni tehdit etti. Klinikte her zaman hesapları kontrol ediyordum, hasta dosyalarını kontrol ediyordum. Bunları görmemi engelledi. Banka hesaplarını görmemi engelledi. Vesaire vesaire. Klinik hakkında bir anda hiçbir şeye sahip olamadım, hiçbir şey göremedim. Hiçbir şey duyamadım, kliniğimden içeri giremedim. Ve içeri giremediğimde şöyle de bir suç duyurusu yapmışlar. Klinikteki hastaları bırakıp gitmişim. Beni kliniğe sokmayan sensin. Beni kliniğe içeri almayan sensin.
Ve ben bu konuyla ilgili Cumhuriyet Savcılığına da suç duyurusunda bulundum. Diş Hekimleri Odası'na da suç duyurusunda bulundum. Sağlık Bakanlığı'na da suç duyurusunda bulundum. Beni kliniğime almıyorlar dedim. Benim görevimi yapmama izin vermiyorlar dedim.
Peki sizin o eski kurmuş olduğunuz şirket nerede peki? Yeni bir şirket kuruldu.
Ben de bilmiyorum. Eski kurduğum şirketin adresi aynı. Ticaret Odası'ndan aldığım bilgilere göre adreste hiçbir değişiklik yok. Sadece yeni şirket o adreste kurulmuş. Aynı faaliyette, aynı elemanlarla, aynı personelle, aynı malzemeyle, aynı faaliyette yeni bir şirket orada devam ediyor. Sadece ben giremiyorum. Ben eşyalarımı bile zar zor alabildim klinikteki iş yerimden.
Ama sizin o eski şirket feshedilmedi herhalde. Hala faaliyette mi?
Bildiğim kadarıyla feshedilmedi. Feshedilmedi ama içi boş bir şirket haline geldi. Yani içi boş, aktif olmayan, çalışmayan bir şirket, boş.
Yeni kurulan şirketin poliklinik sorumlusu Seda Toydemir de iddialar hakkında gazetecilere açıklamalarda bulundu. Diş hekimi Gülnaz Aydın'ın eski şirketin ortaklarından birisi olduğunu ancak kendisinin yanlış davranışlar sergilediği için şirket kararıyla görevine son verildiğini iddia eden Toydemir şöyle konuştu.
Eski şirketin ortağıydı. Evet. Gülnaz Hanım, diş hekimi Gülnaz Aydın ve bu şirkette mesul müdür olarak çalışıyordu. Fakat Gülnaz Hanım'ın, gerçi bunların hepsi tutanak altında zaten söyleyeceklerim. Burada yapmış olduğu yanlış davranışlardan dolayı ki bunlar zaten yasal şeyler, yasal boyutları var bunların. Yapmış olduğu yanlış şeylerden dolayı mesul müdürlüğüne ve diş hekimliğine son verildi. Şirket kararıyla, diğer şirket ortaklarının ve şirket genel müdürünün ortak kararıyla buradaki bütün yetkilerine, poliklinik içindeki bütün yetkilerine son verildi. Sadece bu şirket müdürünün değil, diğer ortakların da. Bunda hasta şikayetleri ki Gülnaz Hanım'dan şikayetçi olup emniyete başvuran hastalarımız var. Yani hakkında soruşturmalar var. Ve böyle bir diş hekimiyle eski şirketin çalışma şansı yoktu. Bu bir gerçek. Bu nedenle evet buraya geldi, girmeye çalıştı. Fakat bu şirket artık Bodrum Dental, yakından alabilirsiniz. Gülnaz Aydın'ın şirketiyle hiçbir ilgisi yok. Estetik Klinik Turizm Ticaret Limited şirketi Gülnaz Hanım'ın yetkili ortağı olduğu şirketti. O yüzden benim bu şirkete Gülnaz Hanım'ı almak, dışarı çıkartmak, bunların hepsi benim yetkimde.
Evet.
Yani Bodrum Dental'in yetkisinde. Buradaki masadan, işte şuradaki şundan bundan bahsediliyor. Bunların üzerinde Gülnaz Aydın'ın hiçbir yetkisi yok.
Peki siz ne zamandan itibaren burada çalışıyorsunuz?
21'inden beri.
Siz daha önce burada çalışmıyor muydunuz? Daha önceki şirket zaman.
Estetik klinikte çalışıyordum, evet.
Değil mi? Yani siz şimdi el değiştiren şirketin personelisiniz.
Evet, evet işte. Yeni, evet oraya geçtim. Ben de sonuçta buradaki personelin de tamamı kendi inisiyatifleriyle, tutanakla birlikte, tabii ki bunlar yasal yollarla, kendi istekleriyle böyle bir teklif sunuldu yeni şirketten.
Buradaki personel de aynı değil mi?
Bu şirkette devam etmek istiyor musunuz? İsteyen arkadaşlar bizimle devam etti. İstemeyenler de çıktı. Çıkan arkadaşlarımız da oldu. Yani bu kişilerin inisiyatifine kalmış. Çalışmak isterim, ben bu şirkette, bu poliklinik içerisinde çalışmaktan memnunum diyen insanlar bizimle birlikte kaldı.